Tekrar teşekkürler Kıymet anne.
Kıymetini bil. Ay.
Oğlum, parka mı gidiyorsun?
Biz parka gittik Rüza ablamla.
Aa, anne haber vermek yok muymuş?
Sabah gittik, babamla ve annem de oradaydı.
Doğru mu bu?
Kahraman Bey istedi Defne Hanım.
Sizin haberiniz var mıydı?
Yok, demedi bir şey kahraman. Yoksa mani olurdum.
Toprak, odana çık hemen. Aysel! Aysel dedim!
Buyurun Defne Hanım.
Çabuk yukarı çık. Çocuklar yalnız.
Tamam.
Sen kim oluyorsun da benden habersiz toprağı o kadına götürüyorsun ha?
Kahraman Bey söyleyince sizin de haberiniz var zannettim.
Defol git. Hemen eşyalarını topla, defol.
Ama Defne Hanım ben...
Defol dedim.
Defne, kendine gel. Ne oluyor böyle evden adam kovmalar falan?
Görüyorsunuz değil mi? Ne yapsam olmuyor Kıymet anne. Elif'ten kurtuluş yok bana. Ben bunu hak edecek ne yaptım Kıymet anne? Benden habersiz parka gidiyorlar. Ben bunu hak edecek ne yaptım?
Bağırma! Bağırma! Ortalığı ayağa kaldıracaksın.
Ha, ne kavgası memur bey? Kiminle kavga etmiş kocam? Hı?
Bıktım. Bıktım artık.
Neredeymiş peki?
Ben senden bıktım.
Neden? Neden sürekli Elif kazanıyor? Ben nerede yanlış yapıyorum Kıymet anne?
Tamam kızım tamam. Kimsenin bir şey kazandığı yok.
Nefret ediyorum ondan. Nefret ediyorum.
Anne yukarıda Toprak ağlıyor, burada bağırış çağırış neler oluyor böyle?
Sana sormalı. Senin de parmağın var bu işte.
Defne kendine gel kızım.
Defne sen neler söylüyorsun? Anne ne oluyor?
Evliliğim bitiyor. Kahraman beni bırakıp oğlumu da alacak, o kadına gidecek. Mutlu musun?
Bağırıp durma Defne. Derdin neyse doğru düzgün söyle. Ne alakası var benimle?
Bilmiyorsun sanki. Sen de Elif'in yanındasın, yalan mı? Kahramanı dolduruyorsun sürekli. Sen alıp toprağı o kadına gitmedin mi? Yalan mı ha?
Hadi, hadi toparla kendini. Al su iç bakayım al.
İstemiyorum su falan. Kahramanı istiyorum ben. Kahramanı istiyorum, duyuyor musunuz? Çıldıracağım. Kahramanı istiyorum.
Yetti be senin şımarıklığın. Kes artık.
Kapa çeneni. Sen hiç konuşma Şükran.
Esas sen kapa çeneni. Dünya senin etrafında dönmüyor canım, tamam mı?
Yeter! Yeter kızım. Sen de kendine gel. Görmüyor musun şunun halini? Dalaşıp durma sen de.
Ya hep kahraman, hep Defne değil mi anne? Ben bıktım ikisinden de. Yakup dünden beri kayıp, hiçbirinizin haberi yok.
Ah, Ne, ne kaybolması Şükran? Ne diyorsun sen?
Dün gece bana bağırdı, çağırdı. Senin de yüzünü görmek istemiyorum dedi gitti.
Ya, karakoldan aradılar. Birileriyle kavga etmiş, dalaşmış. İfadesini alıp bıraktık gitti dediler. Nerede olduğu belli değil, telefonunu da açmıyor.
Ay, ay kurban olduğum onun bana, bana güç ver. Bunlardan birine de akıl ihsan eyle ya Rabbim. Akıl ihsan eyle. Aa.
Of, yine kapalı telefonu.
Kahraman da açmıyor. Acaba Canan'ı mı arasak?
Canan Elif'le beraber Ankara'da toplantıya gitti ya, o da açmaz telefonunu. Of, delireceğim.
Hayır, niye kızdı ki sana Yakup? Adeti de değildir ama öyle bırakıp gitmek.
Hayır yani çıkıp arayalım desem koskoca İstanbul nasıl buluruz ki?
Ya.
Çok sinirliydi, çok. Ya başına bir şey geldiyse? Ya biri kötü bir şey yaptıysa? Allah'ım sen koru ya Rabbi.
Aa, o ne biçim lakırdı öyle? Allah muhafaza. Tövbe tövbe.
Canım, belki de biraz yalnız kalmak istedi Şükran. Abi.
Yakup! Yakup! Neredesin sen Allah aşkına?
Bırak beni, iyiyim.
Nasıl iyisin oğlum? Şu haline baksana.
Abi gel otur şöyle. Çok merak ettik seni.
Çok mu umurunda sanki?
Tabii umurumda. Nasıl umurumda olmaz? Annenim ben senin.
Ne annesi be? Ne annesi? Yalan söyleme artık, yeter. Sen benim annem değilsin Kıymet Hanım. Annem değilsin. Neden yalan söyledin ha? Neden ben senin annen değilim demedim bunca yıl? Neden? Cevap ver, neden? Hiç mi acımadın bana? Sen nasıl bir insansın?
Annenim ben.
İnkar etme!
Anne neler oluyor açıklar mısın?
Bana oğlum deme. Deme oğlum. Oğlun değilim ben senin. Konuşsana. Niye sustun? Gerçek çünkü değil mi? Bir ömür boyu kandırdın beni.
Oğlum, oğlum vallahi benim bir günahım yok. Baban, baban sus dedi, sustu. Seni getirdi. Analık edeceksin dedi. Bağrıma bastım seni.
Şimdi anlıyorum niye kahramanı yere göğe sığdıramadığını. Çocuklarımı torunun diye kabul etmeyişini. Öz oğlun tabii değil mi? Kendi kanından canından.
Yakup yeter.
Yetmez Şükran, yetmez! Her şeyin hesabını verecek bana, verecek!
Kadın perişan oldu. Ne olur bu kadar üstüne gitme abi.
Ne abisi be, ne abisi? Ben senin abi falan değilim baksana. Bu kadın annem değil.
Fark eder abi. Babalarımız bir. Biz beraber büyüdük. Sen benim abimsin. Kahramanın da abisi. Biz kocaman bir aileyiz. Bunu hiçbir şey değiştiremez.
<laughs> Evet, biz bir aileyiz. Biz bir aileyiz. Birbirine sıkı sıkı bağlı, birbirini seven bir aile. O kadar ki senin oğlun gözünü kırpmadan dayısını öldürtmek istemiş.
Ne?
Evet, gerçek işte bu. Düğünde Kerem kahramanı öldürsün diye bir katil tutmuş. Ama Allah'ın şu işine bak ki kendi vuruldu o kurşunla. Çünkü ortaya atmadı.
Abi sen ne diyorsun?
Gerçekleri söylüyorum, gerçekleri. Uyan! Duyduk duymadık demeyin. Git sevgili kardeşine sor bakalım ne diyecek sana. Her şeyi bilmiş, bize anlatmamış.
Olamaz. Olamaz.
Bitmişiz biz, bitmiş. Biz aile falan değiliz. Kimse kimseyi kandırmasın artık. Yeter! Yeter! Yeter!
Anne! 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 Meryem! Anne!